Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bugün bütün insanlığın gözü önünde Filistin'de hangi zulümler yapılıyor? Aziz milletimizin evlatları olarak bunları yakinen takip ettiğinizi biliyor. 4 aydan beri ardı arkası kesilmeden devam eden bu zulümleri durdurmak için bütün gücümüzle çalışacağımızı ilan ediyoruz. Bu bizim her şeyden önce insanlık vazifemiz. Bu zulümler bilindiği gibi sadece 4 aydan beri devam etmiyor. İsrail kurulduğundan beri hep bir zulümler zinciri bütün Orta Doğu'yu huzursuz etmiştir. İnsanlık tarihinin en acı, en büyük katliamları sürüp gelmiştir. Sharon'un Hitler'den fazlası var, eksiği yok. Bu büyük zulümler karşısında muhterem kardeşlerim, bugün Türkiye'deki siyasi iktidar milletimizin kalbindeki kardeşliğe ortak olmuyor. Kimse bu siyasi iktidarın durumuna bakarak milletimizi değerlendirmesin. İşte aziz milletimiz bugün İstanbul'dadır, bugün bu meydandadır ve Filistinli kardeşlerinin yanındadır. Bu toplantıyı bugün bunu ilan etmek için yaptık. Muhterem İstanbullu kardeşlerim, Filistin'deki bu büyük katliam bizi niçin ilgilendiriyor? Her şeyden önce bu büyük zulüm bütün insanlığa karşı işlenmiş zulümdür. Elbette yeryüzündeki 5 milyar insan bu zalimlerin karşısında olmak mecburiyetindedir. Bir insan olarak hepimiz bu zulmü kınıyoruz, bu zulmü lanetliyoruz. Diğer yandan iyi bir insan olmak lafla olmaz. İyi bir insan dünyanın neresinde olursa olsun, hangi kötülüğü görürse görsün, bunu mutlaka eliyle önlemelidir. Eğer eliyle önleyemiyorsa diliyle önlemelidir. Bunu da yapamıyorsa mutlaka kalbinden buğz etmelidir. Bu ise imanın ve iyi bir insan olmanın en hafif derecesidir. Bugün biz Allah'a şükürler olsun, İstanbul'umuzun bağrında, şu büyük meydanda bir insan seli halinde toplandık. Aziz milletimizin kalbindeki buğzu şimdi dilimizle açığa çıkartıyoruz ve bu zulme karşı bunu önlemek için insanlık vazifesinin en asgari hizmetini yapmak için buraya gelmiş bulunuyoruz. Diğer yandan bu zulüm dünyanın neresinde olursa olsun Biz zalimlerin karşısında olmaya mecbur idik. Ama kaldı ki bu zulüm Filistin'de olmakta, Kudüs'te olmakta, Mescid-i Aksa'da olmaktadır. Elhamdülillah Müslümanız. Bundan dolayıdır ki her Müslüman gibi Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün nasıl mukaddes bir yer olduğunu biliyoruz. Kabe-i Muazzama, Medine-i Münevvere, ondan sonra da Mescid-i Aksa gelir. Bunun etrafındaki topraklar bütün Müslümanlar için mukaddes topraklardır. Bu topraklarda camiye giden genç Müslüman kardeşlerimizin camiden çıkarken uğradıkları katliamlar elbette 1,5 milyar Müslüman gibi bizim de kalbimizi yakmaktadır. Elbette oturamayız, elbette susamayız, elbette on binler, yüz binler olarak meydanlara dolup bu zulme karşı haykırmak, zalimleri lanetlemek mecburiyetindeyiz. Bu tarihi görevi yapmak için bu meydana toplandık. Allah hepinizden razı olsun. Çok aziz ve muhterem İstanbullu kardeşlerim, Filistin'de yapılan katliamlar aziz milletimizin evlatları olarak bizleri yakinen ilgilendirmektedir. Filistin'deki katliam bütün insanlığa karşı işleniyor, Müslüman kardeşlerimize karşı işleniyor ve nihayet hedef olarak ileride bizim vatanımıza adım adım gelmek için işleniyor. İşte bu sebeplerden dolayı bu zulümleri şimdiden bir an evvel önlemek bizim milletimizin her evladı için bir vatani vazifedir. Bu sebepten dolayıdır ki bu millet daha fazla sabredemezdi, susamazdı. Bu insan selleri bugün bu tarihi görev yapmak için bu meydana toplanmıştır. Allah hepinizden razı olsun. İşte milletimiz buradadır. Siz 60 milyonu temsil ediyorsunuz. Böyle tarihi bir günde milletçe Filistin'in yanındayız. Ancak bir iki kelime de bugünkü siyasi iktidar hakkında söylemeden geçemeyeceğim. Gönlümüz ister ki bu siyasi iktidar bütün milleti kendisi toplasın. Bunları onlar haykırsın. Halbuki maalesef kendilerini milletimiz adına ikaz etmek için ifade ediyorum. Bunları bu ifadeyi yapmaya mecburum da onun için de ifade ediyorum. Bakınız bugünkü siyasi iktidar maalesef bu katliamlar karşısında sadece bazı yumuşak sözlerle bir bakıma bu katliamı teşvik etmiş oluyor. Bugünkü siyasi iktidar maalesef bu katliamlar karşısında sadece bazı yumuşak sözlerle bir bakıma bu katliamı teşvik etmiş oluyor. Siz bu kadar büyük katliam yapılırken, Tutar da şimdi bunu yapmanın sırası mıydı diye bir yumuşak ifade kullanırsanız bu katliamı teşvik etmiş olursunuz. İşte biz bugünkü siyasi iktidarın davranışını milletimiz adına yadırgıyoruz, tenkit ediyoruz. Bu milletin siyasi iktidarı böyle olamaz. Bu katliama destekçi olmayın. Bu milletin siyasi iktidarı böyle olamaz. Bu katliama destekçi olmayın diye haykırıyor. Ve yine, ve yine, ve yine, ve yine muhterem İstanbullu kardeşlerim, aziz milletimizin hakiki temsilcileri. Bakınız bugünkü siyasi iktidar sadece davranışıyla dolaylı yoldan teşvik ediyor değil. Diğer yandan bu İsrail'in Türkiye'deki temsilcilikleri hala kapatılmamıştır. Dünyanın bütün ülkeleri İsrail'le siyasi münasebeti kesmiştir. Bu zulümler, bu katliamlar karşısında hala Türkiye gibi halkı Müslüman olan bir ülke bu münasebetleri ısrarla devam ettirmektedir. Sadece devam ettirmekle kalmıyor. Türkiye'den İsrail'e ro-ro seferleri hazırlıyorlar. Orta Doğu'nun barış planını gel sizinle beraber yapalım diyorlar. Ve bütün bunların hepsinin daha acıklısı, biz Hristiyan Avrupa'nın kurmakta olduğu ortak pazara gireceğiz 13. devlet olarak diyorlar. Arkamızdan 14. devlet olarak da İsrail ortak pazara girecek. İsrail'le tek devlet olacağız diyorlar. İşte acı gerçekler bunlardır. İşte bugünkü gafil siyasi iktidar, biz de gidip bunların arasına katılacağız. Tek ve müşterek bir ordu olacak hedefindedir. Yapmak istediklerini size açıkça ifade edeyim. Bir ordu kuracaklar akılları sıra. Bu ordunun bir mangasında Alman Hans, Fransız Pierre, Türk Mehmet ve İsrailli Mişon. Çünkü Türkiye 13. devlet olarak ortak pazara alındıktan sonra 14. devlet olarak da İsrail'in ortak pazara alınması düşünülüyor. İşte yapmak istedikleri budur. Bundan dolayı aziz milletimiz adına bu tarihi günde kendilerini uyarıyoruz. Biz büyük ve şerefli bir milletin evlatlarıyız. Bu oyunlara gelmeyiz. Bunları yapmaya kimsenin gücü yetmez. Millet olarak bunlara asla müsaade etmeyeceğiz. İşte tarihi bir gündeyiz. Gerçekleri dile getiriyoruz.
Nasıl Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu ilan ediyorsak, nasıl İsrail kahrolsun diye haykırıyorsak, dolaylı yoldan bunlara yardım eden, bunları destekleyici durumda olan bu gafil zihniyetleri de milletimiz adına uyarıyoruz. Kendinize gelin ve bu aziz milletin 1000 yıllık tarihine layık olmaya çalışın. Muhterem İstanbullu kardeşlerim, sözlerimi mühim bir gerçeğe temas ederek kapatacağım. Vaktiyle Kabe-i Muazzama'ya da zalimler gelmişti. Ebabil kuşlarının ağzındaki küçücük taşlar bu zalimleri yok etmeye yetmişti. İşte bugün de Mescid-i Aksa'dan çıkan, namaz kılıp çıkan bu küçük imanlı Müslüman yavrular kardeşlerimizin ellerindeki o küçük taşlar aynen ebabil kuşlarının ağızlarından attığı taşlar gibi bu kafirleri kısa zamanda yok etmeye yetecektir inşallah. Bu inancımızı İstanbul'dan haykırıyoruz. Kendilerinin zafere ulaşacaklarını inancımızı onlara duyuruyoruz. Muhterem İstanbullu kardeşlerim, tarihi günümüzde bu vazifeyi yaptık. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi bugünümüzü hep beraber Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu, bu zulümlerden kurtulması için bütün gücümüzle çalışacağımıza son vererek kapatacağız. Şu ellerinizi benim gibi havaya kaldırın bakalım. Buyurun, hep beraber söz vereceğiz. Milletimizin saadet ve selameti için Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün, Filistin'in zulümlerden kurtarılması için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Gazanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Esselamu Aleyküm.